Haftanın üçüncü önemli olayına. Panama kanalında 200 gemi mahsur kaldı. Krizin küresel ekonomiye önemli etkisi de olacağı kesin. Peki neden mahsur kaldı? Yani siyasi bir kriz mi? Hayır. Yaşadığımız küresel ısınmayla ilgili bir kriz ve de küresel ticareti yakında etkiliyor. Aslında bunu anlamak için Panama kanalının nasıl çalıştığına bakmak lazım. Yani Panama kanalında bir kuraklık var dediğimiz zaman insanın gözünde canlanmıyor. Nasıl yani bir kanalda kuraklık nasıl bu kadar etkileyebilir? İsterseniz bunu Baran Kavuşturucu'ya soralım. Veri bilimci, makroekonomi ve siyasi analiz uzmanı kendisi. Baran Bey, yüzlerce geminin Panama kanalında kalması ne anlama geliyor? Neden kaldı bu gemiler? İlk olarak oradan başlayalım isterseniz. Dünya ticaretine nasıl etkileyecek?
Panama Kanalı'ndaki krizin sebebi küresel ısınma ve de iklim değişikliği. Şu an Panama'da çok ciddi bir kuraklık söz konusu ve de bu kuraklık yüzünden yetkililer yeterli sayıda gemi geçmesine izin veremiyor. Kanalın doğru düzgün çalışabilmesi için ciddi bir miktarda yağmur suyuna ihtiyaç var ve de son 20 yıldır yağmur miktarları da düştüğü için Panama'da şu anda bu kritik seviyenin altına düşmüş durumdayız. Bu bizim için ne demek? Normalde 34 ila 36 gemi geçebiliyorken şu anda yetkililer bunu 32 ile kısıtladı. Hem Pasifik hem de Atlantik tarafında günde 2 ila 4 gemi bu trafik konvoyuna ekleniyor ve de bu gemiler de tabii ki bu gördüğümüz videoları yaratıyor. Yüzlerce gemi demirde beklemek zorunda kalıyor. Bu kısıtlamalar büyük ihtimalle yıl sonuna kadar devam edecek ve de eğer seneye de bu kuraklık devam ederse Panama hükümeti için yaklaşık 200 milyon dolara yakın bir gelir kaybı yaşanabilir diye düşünüyoruz. Peki Panama Kanalı'nın önemi nedir? Geçen sene yaklaşık yarım milyar ton ürün buradan tüketicilere ulaştı. Ve de Amerika kıtasındaki ticarete baktığımız zaman %40'a yakın ticaret bu kanal sayesinde tüketicilere gidiyor. Yani jeopolitik açıdan çok önemli bir yer ve de aynı zamanda Panama hükümeti için de çok önemli bir kanal.
Sizce bu durum yeni bir küresel krizin habercisi midir? Yani ticaret dünyası bu durumdan nasıl etkilenir?
Burada dikkat edilmesi gereken en önemli pazar enerji sektörleri. Konteyner gemileri, yani bunlar ne demek? iPhone, ayakkabı, araba tarzı ürünler taşıyan gemiler rotalarını aylar önceden belirliyor ve de kanaldan geçiş izinlerini de buna göre alıyor. Enerji gemileri daha kısa vadeli kontratlarda çalıştıkları için son dakika geçiş izni almak zorunda kalıyorlar. Şu anda bu açık pazarda bu geçiş izinleri 400 bin dolar ile 1.2 milyon dolar arasında değişebiliyor ve de bu ister istemez enerji sektörüne büyük bir masraf haline geliyor. Bunun dışında gemiler için talep değişmemiş olsa da arz düşmüş olduğu için, herkes trafikte beklediği için aynı zamanda ayrı bir masraf çıkıyor ve de Suez kanalı Latin Amerika rotaları üzerinden ilerlenen gemiler de ekstra zaman harcıyor ve de ekstra yakıt harcıyor. Bunların hepsi tüketicilere yansıyacak olan bir masraf. Şu anda enerji marketlerinde ciddi bir kriz olmasa da bu ilerleyen günlerde devam ederse ve de seneye de devam edebileceği düşünülüyor. Tabii ki o zaman bir problem haline gelecek ve de trafik de devam ettiği surette kargo gemilerinin masrafları da artmaya başlayacak ve de değişik rotalar alınması gerekecek.
Bunların hepsi son günlerde düşmeye başlayan enflasyon rakamlarını yeniden arttırmaya başlayabilir. Ve de bu düşen rakamlara, bu artan rakamlara merkez bankalarının nasıl tepki vereceğini izlemek çok önemli bir hale gelecek. Aynı şekilde Panama Kanalı hükümet için çok önemli bir gelir kaynağı ve de 2024 seçimlerinde, eğer 2024 seçimlerine kadar bu kriz sona ermezse bu krizin seçimler üzerinde olabilecek etkilerini de izlemek çok önemli bir hale gelecek.
Baran Bey, çok çok teşekkür ederim.